Evet arkadaşlar, bugün sizlere flüt çalacağım ve size notalarını öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar, tutuşun önce bir göstereyim. Sol elimizle, yani bu elimizle şu arkayı önce bir kapatacağız. Çünkü yoksa ses hiç çıkmaz. Yani düz çıkar da düzgün çıkmaz. Bakın böyle, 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 böyle. Dördüncü parmağımız buraya gelmiyor. Sonra şu elimizi arkaya yaslıyoruz. Sonra şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Tuşumuz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben size yağ satırım, bal satırım çalacağım ve öncelikle bir notasını söyleyeyim. La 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 sol, la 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 sol, la sol la sol, la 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 sol diye çalacağım. Siz de zaten birazdan göreceksiniz şimdi. O zaman çalmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi bir de delikleri tam kapatmanız gerekiyor. Yoksa ses çıkmaz mesela. Diye çıkmaz. Çünkü bakın bu elimdeki parmağı tam kapatmadım. Yani tam kapatırsanız sesi çıkar. Gördüğünüz gibi ben ilerleyen zamanlarda bizim öğretmenimiz öğretiyor. Öğrendiğim başka flüt derslerinde size öğreteceğim. Yani şöyle, siz böyle bir şekilde çalabilirsiniz. Benden de öğrenmiş olursunuz. O zaman herkese bay bay.